Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir lezzet yapacağız. Akdeniz ve Ege yöresine ait bamya yemeği yapacağız arkadaşlar. Tavuklu bamya yapıyoruz. Şimdi ilk olarak tenceremin içerisine böyle çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağımı koydum. Ve içerisine bir adet soğan doğradım. 2 diş de sarımsağımı rendeledim. Ve soğanlarım kavruluncaya kadar şöyle bir çeviriyoruz. Soğanlarımız kavrulduktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum arkadaşlar. Ve bunları güzelce salça kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız kavruldu, salçamız kavruldu. Şimdi içerisine şöyle bir paket tavuk göğsünün yarısını kullanıyorum ben. Küp küp kuşbaşı olarak doğradım. Hemen tavuk göğüslerini de şöyle bir çeviriyorum. Bir suyunu salana kadar bekleyelim. Tavuklarımız biraz suyunu saldı arkadaşlar. Rengi dönünceye kadar bu şekilde kavurduk ve içerisine 2 adet küçük küçük doğramış olduğum, kabuklarını soyup doğramış olduğum domateslerimi de ekliyorum. Şimdi bu aşamada hemen baharatlarımızı koyalım. Şimdi bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, şöyle 1,5 çay kaşığı da tuzumu ekledim. Şimdi altını kısıyorum ocağımın, kapağını da kapatıyorum. Kapağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Tavuklarımız biraz pişinceye kadar bekletiyoruz. Tavuklarımız piştikten sonra da bamyalarımızı ekleyeceğiz. Bamyalarımız dondurucudan çıkardığım için böyle çok fazla dağılmasını istemiyorum. Tavuklarım güzelce piştikten sonra en son bamyalarımızı koyup daha sonra üzerine suyumuzu ekleyelim. Tavuklarımız pişti. Bakın arkadaşlar. Hemen şimdi içerisine buzluktan çıkarmış olduğum bamyalarımı da ekledim ve şöyle dağılmaması için hafif hafif bunu karıştırıyorum. Şimdi üzerine kaynatmış olduğum suyumu ekleyeceğim.
Ve üzerine yarım da limon sıktım arkadaşlar. Böyle bamyanın uzamaması için limon şart. Limonumuzu da koyduk. Şimdi kapağımızı tekrar kapatıyoruz. Yaklaşık 15-20 dakika kadar pişireceğim. Daha sonra sunum yapacağız. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Tabağımıza da koyduk. Bakın şöyle biraz da yakından yaklaştırayım. Gerçekten muhteşem oldu. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.